Arkadaşlar size çok büyük bir sürprizim var. Bunu nasıl yapacağınız Minecraft parodileri şifreni, şehrini ben hileyle yaptım. Nasıl yapılacak size gösterebilirim. Biraz zor ama. Benim yaptıklarımın tıpatıp aynısını yapın bak. Bakın Minecraft parodileri şehri, şehri. Gördüğünüz gibi bazen donuyor. Benim yaptığımın birebir aynısını yapın. Bir dakika. Bakayım şimdi buraya. Bak. Bak şimdi. Bak. Bunu yükleyin. Bekliyorum. Bekliyorum. Yükleyin. Yükleyin. Bekliyorum ben. Siz yükleyin. Yükleyin. Devam. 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 Tam yüklendi mi? Tamam, yüklenmiş. Herkeste. Web sayfasına alaka kanka. Bak şimdi. Bak bak bekle. Şuraya gidiyorsun. Minecraft parodileri yazıyorsun. Şimdi böyle bak elli bir yetmiş dokuz yirmi iki in, elli bir yetmiş dokuz yirmi iki install yazıyor ya. Buraya tıklıyorsunuz. Yüklenmesini bekliyorsunuz. Şimdi Create World'a tıklıyorsunuz. Hangisini istiyorsunuz? Düz dünya mı? Yoksa böyle bozuk dünya mı? Ben düz dünyayı seçiyorum. Bak en aşağıda. Şuraya tıklıyorsun. Şuraya tıklıyorsunuz. Bir dakika oluyor. Bak. Ben sizin için yeni bir tane yapıyorum ya. Ana ben bu camiyi görmemiştim. Bak. Ya buraya gel gel gel. Çok aşağı indik.
Aşağıdan ses geliyor ya. Benim ayım mı bugün? Yes, o çok inmişim. Lan ne oldu? Bak düzelmiyor. Allah'ım çıldıracağım. Tamam, şimdi bu tik işaretine basıyorsunuz. Yeşil, yeşil olan altta çıkıyor zaten. Yeşil olana basıyorsunuz. Şimdi olmasını bekliyorsunuz. Hadi bakalım. Ay düşüyordu. Lan tablet düşüyordu. Install chunks. Chunks, chunks, chunks. Reklam geliyorum. Bak karşınıza böyle bir şey çıkacak. Üsttekine tıklıyorsunuz. Şimdi giriyor. Şimdi bir dakika. Bende paralı Minecraft var tabi. Parasız Minecraft'ta da oluyor. Sıkıntı yok. Dünya içe aktarımı başladı. Öyle yazınca demek ki olmuştur. Bak gördünüz mü? Baldi baldi. Minecraft parodiler şehri. Çok iyi oğlum ya. Diğer Minecraft parodiler şehri nereye? Nerede? Oğlum ben bu kadar bilmiyordum Minecraft parodilerini. Hepsini gezdirmiyorlar ki. Cami. Ne mutlu Türk'üm diyene. Pov camide oyun oynayan çocuk. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. İki ekmek aldım. Doğru. Ara sokakta gaz veren ben. Oğlum çok iyi. Bu yeni gelmiş. Çok iyi ya, çok iyi. Bu ne? Elma yenir. İçeriye girmeden önce elmas seti ve büyülü elma alınız arkadaşlar. Diğer sandığa bakayım. Diğer sandık boş. İçeriye nasıl gireceğiz pardon?
Al işte. Şalteri de ben alacağım. Şalter. Ben buraya bir tane yol alacağım. Yol yapacağım. Siz de yapabilirsiniz. Hoppa, hangisini alsam? Bedrock alacağım. Katman kayası yani. Burada da değil. Dondu. Ben katman kayası alıp geliyorum. Aldım sonunda katman kayası. Buraya aa, şöyle şöyle şöyle. Bir de şöyle yaptım ben. Bu kadar. İçine de bakalım. Burası gizli bir yer galiba. Öyle düşünüyorum Minecraft parodilerini tanıdığım kadarıyla. Sürpriz ben Çağan Efe Ak. Kanalıma abone olmayı unutmayın oyunlarında. Arkadaşlar. Sil şunları. Bak bak. Bak bak bak. Şu endama, şu güzelliğe bak. Low. Böyle indik. Vay be. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben saat on iki olmasına rağmen şimdi ben dışarı çıkmaya gidiyorum. O yüzden videoyu sonlandıracağım burada. Bay bay. Ay.